9. Fetva. Camiler için kullanılan Allah'ın evleri ifadesi Allah'a bir mekan isnat etme anlamı taşır mı? Allah'ın evi terkibinin Arapça karşılığı Beytullah olup Kabe hakkında kullanılan bir ifadedir. Beytten maksat Kabe'dir. İbrahim ve İsmail'e tavaf edenler, kendini ibadete verenler, rükû ve secde edenler için evimi temiz tutun diye emretmiştik. Bakara suresi 125. ayet. Ayetinde de ev kelimesi Allah'ın zatına izafe edilmiştir. Kabe'ye Beytullah, Allah'ın evi denilmesi, Allah'a ibadet etmek için yeryüzünde yapılan ilk mabet olması, insanların hidayeti ve putperestliğin yıkılıp tevhid inancının yerleşmesi için gönderilmiş olan Hanif dininin sembolü ve bütün Müslümanların namazlarında yöneldikleri yer olması gibi sebeplere dayanır. Allah, şüphesiz alemlere bereket ve hidayet kaynağı olarak insanlar için kurulan ilk ev Mekke'deki Kabe'dir. Ali İmran Suresi 96. ayet. Buyurarak onun şerefini yüceltmiştir. Allah için ibadete mahsus olan tüm camiler ve mescitler için de Allah'ın evi terkibi kullanılır. Nitekim bir hadis-i şerifte yeryüzünde Allah'ın evleri mescitlerdir. Oraya gelene Allahu Teala ikramda bulunur. Teberani Mucemül Kebir buyurulmaktadır. Bu itibarla Allah'ın evi tabirinden Allah için ibadet edilen yer anlaşılmalı, asla Allah'a isnat edilen bir mekan anlaşılmamalıdır. Çünkü Allah Celle Celaluhu zaman ve mekandan münezzehtir. Yani zaman ve mekanla ilişkilendirilemez. O bir mekanda olan değil, bütün mekanları kuşatmış olandır. Zaman ve mekan mahluk, yaratılmıştır. Allah ise yaratıcıdır. Dolayısıyla o, yaratılmışlara has özelliklerden münezzehtir. Yani uzaktır. 1031. Fetva. Hasta olan ve tedavisi yapılamayan kedi, köpek gibi hayvanların veteriner tarafından itlafı caiz midir? Yüce Allah diğer yeryüzü nimetleri gibi hayvanları da insanların hizmetine vermiş ve onlardan çeşitli şekillerde faydalanmayı helal kılmıştır. Nahl Suresi 5, 6, 80. ayetler. Bununla birlikte dinimiz bütün canlılar gibi hayvanlara karşı da şefkatli ve merhametli olmayı emretmiştir. Buhari Müsakat 10, Müslim Selam 40.
İnsanın hizmetine verilen canlılara karşı merhamet ölçüleriyle muamele etmesi yanında onların sağlık ve temizliklerine de azami özen göstermesi gerekir. Bu sebeple hastalanan hayvanların imkanlar ölçüsünde tedavi edilmeleri gerekmektedir. Zira bu hem merhametin hem de sağlıkla ilgili tedbirlerin zorunlu bir sonucudur. Ancak ölümcül bir hastalığa yakalanmış, tedavi ederek iyileşme imkanı da olmayan ve şiddetli acılarla baş başa kalmış bir hayvanın veteriner gözetiminde itlafında bir sakınca yoktur.